Kardeş geçmiş olsun.
Sağ olasın abi.
Kendini bir kısaca tanıtır mısın önce?
İsmim Kadir, soy ismim Atakurt. 15 yıldır dışarıda yatıyorum.
Evet.
Bugün işte cebimde param vardı dedim, kendime elbise alayım. Ayakkabı almaya giderken Eminönü'ne gittim.
Hı.
Sonradan arkadaşlarla gezerken polis memuru geldi. Sivil hiçbir şey yani sorgusuz suali, hiç suçum yok, gene geldi telsizde suratıma vurdu. Sonradan baktım gitti. Ben de ondan sonra hastaneye gittim. DAP rapor aldım ama raporu elimden aldılar. Hiç suçum günahım yoktu.
Olay tam olarak nerede oldu?
Eminönü'nde, Tahtakale'de.
Eminönü'nün neresinde?
Tahtakale'de. Doğu Bank'ın orada.
Doğu Bank'ın orada oldu.
Evet.
Polis niçin gelip sana vurdu?
Hiç suçum günahım yok. Hiçbir şey yapmadım. Bizi takip etmeye başladı. Sonradan ben de oturdum herhalde kimlik isteyecek diye. Baktım suratıma telsizle vurdu. Sonradan gitti ondan sonra.
Siz ne yapıyordunuz da böyle yaptı?
Elbise arıyorduk yani. Parayla elbise alacaktık kendime. Dışarıda kaldığım için yani fazla parayı olmadığı için ben de gittim orada ikinci el eşya alacaktım.
Evet.
Ondan sonra vurdu.
Sen nerede yaşıyorsun? Nerede kalıyorsun?
Sokakta kalıyorum.
Nerede kalıyorsun?
Mecidiyeköy'de boş bir harabe evde.
Boş bir harabe evde kalıyorsun.
Evet.
Peki polis sizin sokakta yaşadığınızı biliyor muydu?
Biliyordu.
Biliyordu. Geldi ve hiçbir şey sormadı.
Hiçbir şey sormadan vurdu.
Hiçbir şey söylemedi.
Hiçbir şey söylemedi.
Neyle vurdu sana?
Telsizle.
Gözünün tam neresine vurdu?
Göz kapağım, tam göz kapağım tarafı için.
Gösterebilir misin? Peki ne oldu sonra? Vurduktan sonra?
Vurduktan sonra gitti. Ondan sonra ben de hastaneye gittim. Dikiş filan attılar işte yüzüme.
Hı hı. Gözünde bir hasar oluşmuş mu?
Evet, dikiş attılar 5-6 tane filan.
Ne olmuş? Ha. Yani gözünde bir kör olma, görmeme gibi bir şey var mı?
Hiçbir şey söylemedi doktor ama bilmiyorum. Yani dedi ki belki kayma filan olabilir dedi gözünde.
Gözünde kayma olabilir dedi. Peki sana bunu yapan polisi sen tanıyabilir misin? Çıkarabilir misin?
Tanırım, görsem tanırım ya.
Görsen tanırsın.
Evet.
Kadir, peki bu durumdan sonra sen herhangi bir yere şikayette bulundun mu?
Ben hastaneye gittim sonradan dikiş attım. Doktor dikiş attı doktor abi dedi. Ondan sonra DAP raporu verdi. Ondan sonra hastanenin polisi dedi şeye gideceksin. Sirkeci polis karakoluna gideceksin. Orada dedi sana ya, şey, orada söyleyecekler. Gittim. Baktım ondan sonra rapor aldılar elimden.
Ne dediler polisler rapor elinden alırken?
Dosyaya filan koyacağız işte. Kimlik fotoğrafını filan aldılar.
Evet.
Tamam dediler, gidebilirsin dediler, gönderdiler.
Ya bu karakol içinde mi oldu?
İçinde.
Senin şikayetini, darp raporunu, şikayetçi oldun peki?
Oldum, polisten oldum ya.
Oldun.
Hı hı.
Onlar da bunu işleme koyduklarını mı söylediler?
Öyle dediler. Ama ne kadar yalan ne kadar doğru bilmiyorum. Tamam dediler. Ondan sonra bana polisler dedi ki sana dedi polis vurduğunu nereden biliyorsun? Ondan sonra ben dedim polis vurdu çünkü elinde telsiz var. Yani yok dedi polis vurmamıştı. Şimdi arkadaşları ya onları kayırıyorlar.
Evet. Peki sana vururken telsizden bir polis sesleri geliyor muydu?
Zaten vurmadan önce amirim dedi işte amirim filan dedi. Ondan sonra bak bizi takip ederken telefon açtı. Şimdi telefon açınca biz de herhalde dedik kim bize kimlik soracak. Baktım bizi takip edince amirim filan derken zaten bizim arkadaşlar kaçmaya başladı. Ondan sonra baktım ben oturdum. Dedim herhalde kimlik filan soracak bana. Baktım ondan sonra telsizden hemen suratıma vurdu. Ondan sonra gitti.
Gitti. Peki sen yere düştüğünde kıvrandın mı? Bağırdın mı?
Bağırdım, zaten ara sokaktaydı.
Peki o Sadece arkasını döndü ve gitti mi?
Hemen zaten gitti, ortadan kayboldu.
Bunu gören insanlar oldu mu?
Yok.
Peki olduğun yerde kameralar var mıydı?
Büyük ihtimal vardır ya.
Vardır. Hangi caddede, hangi sokakta oldu hatırlıyor musun?
Bu şeyde Doğu Bank'ın orada zaten. Orada her yer iş yerlerinin kamerası falan vardır her şey.
Sen de dışarıda kalıyorsun, dışarıda yaşıyorsun. Arkadaşınız bu olay olurken yanında mıydınız?
Ay yanında dedik, biz yurttaydık işte, biz yurda çalmıştık. Gel yurda gidelim diye.
Hı hı.
Bunlar gittiler Eminönü'nde. Ondan sonra biz akşamleyin Galatasaray maçı izlemek için Eminönü'ne gidecektik.
Evet.
Mecidiyeköy'e gidecektik işte. Mecidiyeköy'e geldik. Orada yemek yiyorduk, bir baktık bunlar geldi.
Siz kaç çocuk kalıyorsunuz dışarıda?
15 kişi yakın.
15 kişi kalıyorsunuz. Peki bu olay olduğunda 15 arkadaş birlikte miydiniz?
Yok. Bizim toplam arkadaşlar yanımızda da 6-7 kişi filandık.
6-7 kişiydiniz.
Hı. Onlar da dövecekti. Onlar hatta kaçtılar. Arkadaşlar gittiler. Onlar da dövecekti yoksa.
Peki polisin bu kadar size şiddetle davranmasının sebebi ne? Siz bir şey mi yaptınız?
Hiçbir şey yapmadık zaten. Suçumuz olsa karakola götürür. Ya hiç kimlik mimlik de sormadı. Direkt vurdu.
Sormadım. Direkt vurdu ve gözüm bu şekilde patladı sanırım, değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Çünkü yarıklar oluşmuş.
Evet.
Evet, yüzünün kanı hala duruyor üzerinde. Aziz, siz sürekli böyle polislerle darp mı yaşıyorsunuz?
Yok canları sıkılır, geliyorlar bize var. Ondan sonra 24 saat karakola tutuyorlar.
Heh.
Geçen gün de anamıza bacımıza küfür etti.
Anamıza bacımıza baktım, bana dedi ki, baktım arabaya sokarken ananı bacını bilmem ne falan filan şeyler söyledi.
Heh. Tamam, onu geç küfür. Evet.
Ben de orada öz oğlum sinirlendim desem ben anamı bacımı nasıl küfür edersin?
Heh.
Ben dedim ana babam ölmüş dedim. Sen dedim üniformayı bunun için sana vermiyorlar dedim. Bağırdım çağırdım işte dedim.
Sen de sokaktaki polislerden
Ben dedim sinir hastası var dedim. Ben dedim camı aldım kırdım dedim, kendime zarar veririm dedim. Senden şikayetçi olurum dedim. Ondan sonra baktım tamam tamam oğlum diyor.
bıraktılar mı bu sefer?
Ondan sonra baktım bayağı bu tuttular karakolda, ondan sonra bıraktılar bizi.
Siz sürekli darp görüyor musunuz böyle sokak polisler?
Görüyoruz ya, görüyoruz.
Evet. Evet abi.
Genellikle Taksim, Karaköy, Eminönü.
Evet. Nerenin polisleri sıklıkla bunu yapıyor?
Genellikle Taksim'in.
Taksim'in polisleri yapıyor.
Genellikle Taksim.
Sen bunu Eminönü'nde yaşamıştın değil mi?
Taksim Karaköy Eminönü.
Evet abi.
Tamam.
Taksim Karaköy Eminönü. Genellikle bu şey Taksim.
Sana tekrardan geçmiş olsun Kadir.
Sağ olasın, Allah razı olsun abi.
Biz senin bu haberini elimizden geldiğince duyurmaya gayret edeceğiz. Bu işin de peşinde olacağız.
İnşallah abi.
Senin mağduriyetinin de yanında olacağız. Geçmiş olsun kardeşim benim.
Sağ olasın, Allah razı olsun abi.
ADİL Medya. Adaletli ve ilkeli habercilik.